Kar yağıyor şu an. <laughs> İstanbul Bakırköy. Kar başladı. Başakşehir tarafında dolu yağdı az önce. Ee, şimdi burada da yağmurdu. Bir yağmura bir kara çeviriyor hemen. Anlık bir şey yani. Anlık değişiyor. Hava şu an o kadar karanlık ki yine de telefondan aydınlık görünüyor. Bakırköy sahile yakın. Şimşek çakıyor. Ay çok güzel yağıyor değil mi?
<laughs> Evet.
Şimdi yağmura çevirdi tekrar. Az önce kar atıştırdı.
Yağmur da çok bereketli yağıyor ama şuraya baksana.
Çok şükür ya, bizim mahallede de yağdı bayağı bir.